Herkese merhabalar. Bebek Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel patiği öreceğiz. Patiğimizin bir tekini ördüm, hazırladım ben. Diğer tekini öreceğiz. Tığ ile öreceğiz arkadaşlar. Patiğimizi bir bilgi vermiş olayım, ön bir bilgi. Tabandan başlayacağız şu şekilde tığla üst kısmını öreceğiz ve en son böyle güzel bir çiçek yapacağız patiğimize. Şimdi patiğimizi örmeye başlayalım. Ben şöyle 2 numara bir tığ kullanıyorum ve orta kalınlıkta bir ipim var. Biz bir yaş için örüyoruz bunu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda alt tabanı 12-12,5 santimetre civarında olacak. O zaman tam bir yaş ölçüsü demektir. Biz tam bir yaş ölçüsünde yapıyoruz şu anda. Şimdi başlayalım örmeye. 24 zincir çekiyoruz arkadaşlar önce. 24 zincirimizi çektik. Ve şimdi ilk önce tabanımızda sık iğne ile başlıyoruz. Bakın hemen çektiğimiz yere değil bir sonrakine şu şekilde sık iğne ile batacağız. Yalnız şu zincirin bir tarafından batıyoruz. Diğer tarafında dönüşümüzde batacağız. Bu şekilde 12, 14 tane, evet 14 tane sık iğne yapalım. Bir tane yaptık, şimdi sayalım. 2, 3, 4, 14 tane sık iğneyi tamamladık. Şimdi ipimizi dolayacağız tığımıza ve ikili trabzan yapıyoruz. Tam 10 tane de ikili trabzan yapacağız. 2 oldu. 3, 10 tane ikili trabzanı da tamamladık. Şimdi şu baş tarafa, başa, şu ipimizi de içeriden yürüteceğimiz için şöyle elimize tutalım. Aynı deliğe 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın aynı deliğe. Bu şekilde 2 oldu. 3. Burası burun kısmı olacak patiğimizin. 4. Bakın 7 tane ikili trabzanımızı yaptık. Biz şu anda şuradan geldik ve şuradaki burun kısmını yaptık. Şimdi tam şu şekilde bu tarafı dolduracağız. Aynı şekilde dolduracağız. Şimdi 10 tane ikili trabzanımız var. Bu şekilde. Sonra yine 14 tane sık iğnemizi yapacağız. Başa kadar çıkacağız. İpimizi de içeriden yürütüyoruz arkadaşlar.
Bakın 12 tane yaptım şimdi. Bir tarafına yapıyoruz zincirin, bunu unutmayalım. Şu şekilde 12 oldu. 13 ve 14.'yü batacağım şimdi ben. 14. Şimdi ne yapıyoruz? Şu ilk başladığımız sık iğnenin başına ipimizi şöyle geçiriyoruz ve içinden geçiriyoruz, sabitliyoruz buraya bakın. Buna CC tekniği de deniyor. İlmeğimizi kaydırmış oluyoruz. Şimdi diğer sıraya çıkacağız. Bakın tabanın bir kısmı yapıldı. Orta kısmı yapıldı. 3 zincir çekiyoruz. Aynı battığımız deliğe bir tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi yanındakine de 2 tane yapacağım. 1, 2. Ondan sonra başa kadar hep tek yapacağım. Bütün şeyleri başına, alt sıradaki sık iğnelerin başına tek geçeceğim burada. Sadece başta 2 defa ikili yapmış olduk. Başa kadar gelelim, burun kısmına kadar gelelim. Şu altta 7 tane ikili trabzan yaptığımız yere geldik. Şimdi burada her deliğe 2 tane yapacağız İkili trabzanı. Yani bu 7 ilmeği 14 ilmeğe çıkartmış olacağız. Bu şekilde. 14 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızla devam ediyoruz sonuna kadar. Sona geldiğimizde tekrar deliklere çift batacağız, iki deliğe. Sona kadar geldik. Şimdi iki tane deliğimiz kaldı. Bu iki tane deliğe ikişerli ikili trabzan yapıyoruz. Her deliğe iki tane batıyoruz. İlmeğimizi şuradaki ilk zincir yaptık ya, onun başına batıyoruz şöyle. 3 zincirle çıkmıştık ya. Şimdi ipim şey oldu benim. Şuradan bakın şöyle geçireceğim. Bu şekilde. Sıramızı tamamlamış olduk. İpimizi, ilmeğimizi kaydırarak. Şimdi 3 zincir çekiyoruz yine. Aynı deliğe battığımız yere ikili trabzan yapacağım. Yanındaki deliğe de 2 tane ikili trabzan yapacağım. Yanındakine de 2 tane.
Yanındakine de 2 tane. Yani 4 defa 4 deliğe 2 defa batarak şu anda 8 tane ikili trabzan yaptım. 4 deliğe battık bunu. Şimdi burun kısmına kadar yine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sıra zaten bizim tabanda son sıramız artık. Sonra üst tarafa geçeceğiz. Burun kısmına geldik şimdi. Şu altta bir deliğe ikili trabzan yapmıştık ya 2 tane. Onun bir öncesinden yapacağız. Şimdi bir öncesinden başlayalım. Aynı deliğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Sonra tek yapıyorum. Sonra 2 yapacağım. Tek yapacağım. 2 yapıyorum. Ve tek yapacağım. Yani ne yaptık? 2 tek, 2 tek, 2 tek olarak 3 tane yapmış olduk. Şimdiki 2 deliğe de ikişerli batacağım. 2 battım şimdi. Tekrar 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tam burası bizim burun kısmımız. Tam uç kısım. Şimdi tekrar bu tarafta yaptığımız gibi önce tek batacağım. Sonraki deliğe 2 batacağım. Tek batacağım. 2 batacağım. Tek ve 2. Aynı şekilde ben masada ördüğüm için çok uzatıyorum elimi ve şey oluyor, zorlanıyorum, ipim açılıyor arada. Şöyle 2 yaptık ve bitirdik. Evet, bu şekilde, yani 2 tek, 2 tek, 2 tek oldu. Ortada da 2 tane ikili trabzanımız. Şimdi sona kadar yine devam edelim ikili trabzan yapmaya. İkili trabzanları tamamladık ve şu anda 4 tane deliğimiz kaldı. Bunların 4'üne de ikişerli batıyoruz. Aynı diğer tarafta ilk başladığımızda yaptığımız gibi. Her deliğe ikişerli batarak 4 deliği 8 trabzan olarak dolduruyoruz şimdi. Evet, doldurduk. Şimdi yine ipimizi kaydıracağız bu tarafa. Bağlıyoruz şöyle. Çıkartamadım ben.
Evet. Şimdi tabanımızı bitirdik. Şimdi üst kısma geçeceğiz. 3 zincir çekeceğiz. Sonra bakın şurada şöyle ikili trabzanlarımızın üst kısmı var. Biz ne yapacağız? İpimizi doluyoruz. Şu şekilde bakın trabzanın altından şu şekilde geçiriyorum. Ve bu şekilde ikili trabzan yapmaya devam edeceğim. Dolayacağım. Şöyle alttan geçirip şuradan çıkartıyorum. Bu şekilde. Arttırma eksiltme yok bu sırada. Sadece bu şekilde dolduruyoruz. Bakın alttan giriyorum ve ikili trabzana şu şekilde girip dolgumuzu, yani ikili trabzanımızı bu şekilde devam ediyoruz. Bakın. Şöyle bir görüntü olsun diye, şurada zincir gibi bir görüntü olsun diye biz bunu yapıyoruz. Aynen. Şurada bakın. Şu kısımda şu zincir görüntüsü olsun diye biz bu şekilde batıyoruz. Şimdi bu sırayı hiçbir işlem yapmadan bu şekilde tamamlayacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Sonlara geldik. Son bir tane kaldı. Şimdi tekrar burada üste batacağım. Ve sıkılıyoruz. Şimdi üst sıraya çıkacağız. 3 zincirle. Bundan sonra bu sırada sadece bütün deliklere ikili trabzan yapıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. İkinci sıramızda da. İkinci sırayı da trabzanlarla tamamladım. 3 zincirle üst sıraya çıktım. Devam ediyoruz ikili trabzan yapmaya. Her deliğe bir tane olmak şartıyla devam ediyoruz uç kısma gelene kadar. Uç kısımda eksiltmelere başlıyoruz artık bu sırada. İki sırada eksiltmemiz var. Sonra şu kısmı yapacağız. Sık iğne ile şu kısmı yapıp bitiriyoruz. Sonra çiçeğimizi yapacağız. İkili trabzanlarımızı ön kısma kadar ördüm. Şimdi ne yapacağız? Eksiltmelerimiz var. Onun için de ben şöyle bir yöntem yapıyorum. Siz de aynısını uygulayabilirsiniz. Patiğimizi böyle ikiye katlıyorum. Şu şekilde uzunlamasını ikiye katladım. Tam şu orta yerden dikkat edin. Tam orta yerden ikiye katladım. Sonra şu trabzanları sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane kaldı mı eksiltmeye başlayacağız demektir. Şimdi nasıl eksilteceğiz? Batıyoruz.
İki defa da çekeceğiz ama sonuncuyu çekmiyoruz. Üçüncüyü çekmeyeceğiz. Tekrar diğer deliğe battım. 1, 2 defa da çektim. Şimdi bu 3 ilmeği beraber alıyorum. Bir eksiltme yaptık. Şimdi ikincisini yapıyoruz. 2 defa çektim. Üçüncüyü çekmiyorum. İkinciyi de yapıyorum tekrar. Bakın şu üçünü, bu üçünü birden alıyorum. Şu şekilde. Burayı neden farklı yapıyorum? Biraz uzun durması lazım. Şöyle ön tarafa doğru gelmesi lazım. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu şekilde eksiltmemizi yapmaya devam edelim. Böyle. Eksiltmelerimizi yaptık. Buradan başlangıçtan buraya kadar 12 tane yapmış olduk. Şöyle ikişerli sayın, 12 tane olacak. 12 tane yaptığımızda toplamda bakın sayalım beraber, hata olmasın. Bak ilkini şurada yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sıra sonuna kadar artık ikili trabzanlarımız var. Başka bir işlem yok bu sırada. Üst sırada bir eksiltmemiz daha var. Üçüncü sıramızı tamamladık. 3 zincirle yukarıya çıktım. Ve ikili trabzanlarımıza devam edeceğiz. Uç kısma kadar, yine az önce eksiltme yaptığımız yere kadar ikili trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Orada bu sırada artık son eksiltmemizi yapıyoruz. Az önce eksiltme yaptığımız yerden bakın. Bir öncesinden şu şekilde net görüyorsunuz umarım. Bakın şurada eksiltme yaptığımız yer, eksiltme yaptığımız ilmekler burada. Bir öncesinden eksiltmeye başlıyoruz şimdi. Aynı şekilde yapacağız. İki trabzanı beraber toplayacağız. Yalnız şu şekilde uzun çekeceğiz yani. 1, 2, üçüncüyü çıkartmıyoruz. 1, 2 ve üçünü 3 şeyi birden çıkartıyoruz ilmeği. Bu şekilde 7 tane eksiltmemiz var. Sonra sıra sonuna kadar yine hiçbir işlem yok. Devam edeceğiz ikili trabzanlara. 7 tane eksiltmemizi yapalım şimdi. Sıramızı tamamladık ve şu şekilde 4 sırayı yapmış olduk. Şimdi bir zincirle yukarıya çıkıyoruz. Bu sırayı sadece sık iğne yaparak dolanacağız. Şu biraz toplasın istediğim için üst kısmı şurası toplasın istiyoruz. O yüzden sadece sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. Sık iğneleri tamamladık. Bir zincirle yukarıya çıkıyoruz. Şu bağ kısmını yapacağız artık. 17 tane sık iğne yapalım buraya. 2, 3, 4, 17 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi şu bağ kısmını yapacağız. Bir zincir çekelim. Son yaptığımız sık iğnenin üstünden ve şu yanından ipimizi çıkartıyoruz ve ikisini beraber alıyoruz bu şekilde. Şimdi şuradaki ikisini beraber almıştık. Şu sonraki ilmeğin içinden tekrar ipimizi çıkartıp ikisini beraber alıyoruz. Hep bu şekilde bakın. Birinci değil ikinci, şuradan birinci değil ikinciden giriyoruz. İpimizi çıkartıp ikisini beraber alıyoruz. Şöyle ikinciden çıkarttım. İkisini beraber aldım bakın. Şimdi 4 tane yapmış oldum. Bu şekilde 12 tane yapacağım. Bakın şuradan girdim. İpi çıkarttım. İkisini beraber aldım. Bu şekilde. Net gördüğünüzü düşünüyorum ama şu şekilde bir kordon yapacağız buraya. Son derece güzel bir kordon. Çok da düzgün duran bir kordon olacak. Sayalım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane olmuş. 12 tane yaptık. Şimdi şu tarafa geçiyoruz. Bakın şu tarafa. Şu sondan itibaren, şu sık iğneyi ilk başladığımız yerden itibaren şuraya kadar 19 tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bakın 19. Kordonumuzu bu 19.'dan alacağız şu şekilde. Şu şekilde düzgün bir şekilde şöyle öne gelmesine dikkat edin. Çıkartıyoruz buradan. Sonra bir zincir çekelim ve sık iğne yapmaya devam edelim. Sona kadar sık iğne yapacağız artık. Bitirdik. Şimdi sık iğnemizi de yaptık. Makasla keselim. Şu şekilde çıkartalım. İğnemizle şimdi sabitleyeceğiz bunu. Sabitleyelim arka tarafa. Dikkatli bir şekilde. Yalnız düzgün bir şekilde aşağıya alacağım. Ben bu ipi birazcık şöyle yürüteceğim. Yalnız sertlik olmaması lazım. Hani çocuğu rahatsız eden bir sertlik olmaması lazım. O yüzden biraz dikkatli yapın. Sert bir şey olmasın. Çünkü patik zaten rahatsız edebilir bebeği. Şöyle bir tane de sabitleyeceğiz. Şöyle. İpim az kaldığı için artık benim. Evet.
Şu şekilde yürütelim şimdi biraz da. Aşağıya kadar indirdik çünkü zaten. Düğüm falan olsun istemediğimiz için böyle aşağıya kadar indirdik ama yürütmemiz gerekiyor herhangi bir sorun olmasın diye. Yeterli. Keselim. Kalıbımıza geçirelim şimdi. Ve çiçeğimiz kaldı. En güzel yeri. Süslemesi zaten. Şöyle düzeltelim. Kalıbım benim birazcık küçük. O yüzden şöyle geriye alıyorum. Şimdi çiçeği de yapalım. Şöyle kalsın bu. Bu şekilde küçük bir ipim var. Ben onunla yapacağım. Şimdi ilk önce sihirli düğüm atacağız. Bilmeyenler için gösteriyorum. Birçoğu biliyordur zaten. Şöyle tutuyoruz. Bir kere ipimizi çevirdik. Bakın şu şekilde bir kere çevirdik. Sonra içinden geçiriyoruz. Ve buraya artık sık iğne yapacağız şu şekilde. Bir oldu sık iğnemiz. 2, 6 tane yapacağız. 3, 4, 5, 6. Siz tabii zincir üstüne de yapabilirsiniz ama böyle daha pratik oluyor. Şimdi bu kısa tarafı çekiyoruz ve kapanıyor gördüğünüz gibi. Arkaya alalım bu ipi. Şu ilk başladığımız sık iğnenin ilk gözüne, şöyle almam zor oluyor ama ilk gözüne batacağım şimdi. Hepsine değil, ilk gözüne bakın şöyle iki göz ya, onun tek gözüne batıyorum. Şu şekilde kaydırıyorum. Kapatmış oldum. Hani CC de diyorlar buna. Kapatmış oluyoruz. Şimdi bir tane daha iğne kaydıracağım. Bakın şu iki göz şu şekilde, ben öndeki tek gözünden bir tane alıp kaydırdım. Sonra dolayacağım. Sonraki yine tek göze 5 tane yapıyorum. 5 tane ikili trabzan yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ipim açıldı. Bir sonraki delikte yine ilk göze, alttaki sık iğnenin ilk gözüne bakın. Şöyle bakın, ikisine değil ilk öndeki gözüne. Şöyle kaydırıyorum yine. Sonraki ilmekte de aynısını yapıyorum. Bakın iki göz olsa şöyle yapacaktık ama biz tek öndekinden alıp kaydırıyoruz. Şimdi yine bir dahakine 5 tane yine ikili trabzan yapalım. 1, pardon, 2, 3, 4 ve 5. Sonra yine şuradan yine kaydıracağım. 1 kaydırdım. 2 kaydırdım. Evet. Şimdi arkada bizim tek gözlerine yapmıştık ya. Şimdi 2 tane arkadaki şunları görüyorsunuz. 6 tane o göz kaldı arkada. Şimdi onlara her göze 2 kere batarak 12 tane ikili trabzan yapacağız. O arada şu ipimizi de içeriye alacağız. Her göze 2 tane yapıyoruz böyle arka taraftan. 1, 2. Her göze 2 tane yapalım. Toplamda 12 tane olacak. İpimizi de aradan yürütmeye devam edelim şöyle. Araya alalım ipimizi. Kaybedeceğiz ipimizi de. Arkadan 12 tane ikili trabzanı yaptık. Sonra ilk yaptığımız trabzanın ilk gözüne bakın şu şekilde ilk gözünden giriyoruz ve ilmeğimizi, ipimizi kaydırdık. Bakın şurada 2 tane şu anda yaprağı oldu. Çiçeğimizin şu göbek kısmını yaptık. Şimdi bu sırada 4 tane yapacağız. Şimdi bir tane dolayalım. 5 tane bir sonrakine 5 tane ikili trabzan yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sonraki gözden kaydırıyoruz. Sonrakinden de kaydırıyoruz. 2 kere yaptık bakın. Sonrakine yine 5 tane ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Sonraki gözden kaydırdık. Sonrakinden de kaydırdık. Şöyle ilk gözlerinden, bunu unutmayın asla. İkincilerini arkada dolgu yapıyoruz. Çünkü ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bir sonrakine yine 5 tane ikili trabzanımız var. Bu üçüncü yaprağımız bu arada gülümüzün. 2, 3, 4, 5. Sonrakinden kaydıracağım. Sonrakinden kaydıracağım. Şimdi tekrar ikili trabzan yapıyorum. 5 tane. Aynı göze yapıyoruz bunu. 3, 4, 5. Sonrakinden kaydırıyorum.
Evet, tek tek geldi bu da. Bakın 4 tane yaprak oldu. Şimdi arka tarafta bakın gözleri görüyorsunuz. Burada 12 idi. Şimdi 18 tane ikili trabzan yapacağız burada da. Başladık arkadan ikili trabzanları yapmaya. İlkine ilk göze çift batıyorum. İlmeğimiz, ipimiz açılmış, şuradan bir alayım. Çift battım. İkincisine tek batıyorum. Sonrakine çift batıyorum. Çift tek çift tek şeklinde tam 18 tane yapacağız. Kaç tane oldu sayalım aynı zamanda, hata olmasın. 2, 4, 5 tane olmuş değil mi? 5 tane. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 2 tane kaldı şuradan. 17 ve 18. Şimdi ilk başladığımız trabzanın ilk göz, bu sefer ilk gözünden yapmayacağız pardon. Çünkü bunda son sırayı yapıyoruz. Küçük patik olduğu için bu şekilde devam edeceğiz. Yeterli olacaktır 3 tane. Hani büyük, daha büyük yapmak isterseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi son sıra şöyle birazcık açık olsun istediğim için yaprağı artık iki gözüne birden batıyorum. Bakın ilk şeyimizi kaydırdık, ilmeğimizi. Bundan sonra hep iki gözüne birden batacağız son sıra olduğu için. Şimdi bir tane kaydırdık. Bir tane daha yapalım, şöyle kaydıralım. Sonrakine 5 tane dolduralım. İkili trabzanımızı dolduralım. 2, 3, 4 ve 5. Sonraki gözden şu şekilde delik şey yapıyor, kaydırıyoruz. Bir daha kaydırıyoruz. Şimdi ikincisini yapalım. Toplam bu şeyde 6 tane yaprak olacak. Her sırada 2, 4, 6, daha büyütürseniz 8, 10 bu şekilde devam ediyor. Ama bizim için yeterlidir. Bir hırkaya falan yapacak olursanız daha büyük de yapabilirsiniz aslında. Bitirdik çiçeğimizi. Şimdi keselim. Birazcık uzun keselim. Çünkü dikeceğiz de aynı zamanda. İğnemize geçirelim.
İğneyi geçirdik iple. Şöyle arka taraftan bir geçirelim ve düzeltelim. Şu önde şu yaprak düzgün olsun. Sabitleyelim bir önce. Şöyle sabitleyeceğim. Şimdi dikelim patiğimize. Şöyle koyalım üstüne. Düzgün bir şekilde dikeceğiz. Şöyle düzeltelim. Şöyle iyidir gibi geliyor. Eşit gibi geldi bana. Evet. Bir tık daha aşağı alacağım. Şöyle aradan ama aşağıdan aşağıdan, yani belli olmayacak şekilde dikiyoruz. Aynı iple dikiyoruz ki hani hiçbir şekilde belli olmasın diye. Patiğimiz bitti. Çiçeklerimizi diktim ben üstüne şu şekilde. Bu çiçekler son derece güzel çiçekler. Bunu büyütüp hatta şöyle kocaman yapıp yelek ve hırkalarınızda kullanabilirsiniz. Patik için bir ölçü vermek istiyorum size, ördüğümüzün santimetresini görün diye. Şöyle tabandan ölçtüğümüzde 12 santimetre. Bir yaş için 12 ve 12,5 santimetre çok son derece normaldir. Zaten yumuşak bir patik, o yüzden hani böyle örgü en son en nihayetinde, o yüzden sorun yaşamazsınız. Daha büyük 1,5 yaşında falan da kullanır aslında. Bu şekilde patiğimiz. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı beklerim. Ben burada bazı şeyleri söylemeyi unutabiliyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız ben hani gördüklerime cevap vermeye çalışıyorum en kısa zamanda. Bazıları gözden kaçabiliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok memnun olurum, çok sevinirim. Sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.